Bak kardeşlerimizi kırmıyorum. Şimdi bir e, güzel bir parçayla arkadaşlar fizik dersine başlıyoruz. Tabii fizikle müzik yani hiçbir şey fark etmiyor. Kadehinde zehir olsa bana getir, ben içerim. Dudakların mühür olsa bana getir, ben açarım. Dudakların mühür olsa bana getir, ben açarım. Ağlattın gecelerimi, kalbindeki acıları çekinmeden bana getir. Sen tükenme, beni bitir. Evet. Bu da arkadaşlar güzel Türk sanat müziğinin çok güzel parçalarından biri. Tabii çok daha güzel söyleyenler var yani arkadaşlar. Bizim işimiz bu değil.
Sizin kadar olamaz hocam.
Evet. Yer küre güneşe biraz daha yakın olsaydı. İyi olmazdı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bu Allah'ın işine karışıyor, ben söyleyeyim sonra iyi değil. Bu Ö S Y M sorusuymuş, bunu geç geç, bunu çözemeyiz. <laughs> Arkadaşlar Ö S Y M bize ceza veriyor, ceza. Allah'ına kurban. Evet, soruyu değiştir, geç, bir şey olmaz. Bunu çözmüyoruz. Şimdi birazdan ayrıyeten çözerim size. La oğlum bak Ö S Y M Allah'ın işine karışma, ondan sonra böyle deprem olur, bilmem ne olur, başımıza işler geliyor. Evet, bu soruyu çözelim arkadaşlar. Bu soru Ö S Y M sorusu değil. Güzel bir soru. Evet, bir tık büyütebilir miyiz? Ama şura geride mi kalıyor?
Evet.
Bir şey olmaz, böyle bir tık büyüt, ondan sonrasını konuşuruz.
Şöyle yapayım mı?
Tamam, yeter. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu durumdayken diyor ki on santigrat dereceden otuz santigrat dereceye çıkarıldığında, yani sistemin sıcaklığı arttırıldığında şekildeki durumu alıyor. Şimdi kardeşim, bu durumda arkadaşlar öz kütlesi en büyük olan kim? Şu sıvının öz kütlesine D S diyelim. Evet, söyle bakayım. Büyükten küçüğe doğru.
B.
Evet.
A.
D S büyük mü?
D A büyük mü? Hayır, bir kere D S büyük arkadaşlar.
D S A
Cisimler yüzüyor. Evet, çok güzel. D S büyük. Söyle.
A. D A.
D A
D A evet, çok güzel.
B. Sonra D B.
Çünkü daha buna göre daha oran olarak fazla batmış. O da büyüktür D B. Peki bu durumda son durumda ne? D sıvı üssü eşittir. D A üssü eşittir.
D B.
D B üssü. Hepsi askıda kalmış. Şimdi kardeşim demek ki arkadaşlar bakın burada sıvının öz kütlesi büyükken eşit duruma gelmiş. Bu ne demek arkadaşlar? İkisinin de öz kütlesi azalır. Niye? Çünkü arkadaşlar sıcaklık ondan otuza geldiğinde genişleyecek. Demek ki sıvı cisimlere göre daha çok genişlemiş mi?
Açılar.
Buradan bunu anladık mı? Çünkü arkadaşlar bak sıvının öz kütlesi büyükken eşit olmuş.
Evet.
Yani bunlara göre daha çok küçülmüş, daha çok genleşmiş. O halde arkadaşlar suyun genleşme katsayısı A'nınkinden büyüktür, B'ninkinden de büyüktür. O halde üç kesin doğru. Şunları şunları eledim. A, B, C'de gözükmüyor. İçinde üç olacak. iki, üç. Evet. Önemli değil. Biraz sola kaydırabilirsin. Çok değil ya. Nereye götürüyor?
Yedi yüz
Alo, alo çok götürdün ha.
Böyle fazla
Tamam, bu da yalnız düşmüş. Geri eski haline getir. Geri eski haline getir şuralara. Ha. Evet, çok güzel.
Ben sakin ol.
Ha. Tamam, böyle dursun. Arkadaşlar C şıkkı yalnız üç. C şıkkı yalnız üç. Önemli değil. Buyur kardeşim. Biz ha şarkı türkü söylüyor.
Gelmeseydim.
Sen neredeydin? Neyse, kaçırdın. Tamam, sonra YouTube'dan izleyebilirsin.
Yaptığımı zannettim ya.
Arkadaşlar şimdi bakalım. A ve B'nin genleşme katsayıları eşit olamaz. Olsaydı burada kardeşim bak şu anda eşit değil ama şimdi eşit hale gelmiş. O zaman arkadaşlar biri eledim. biri eledim. İçinde bir olan şunu da elemiş olduk. Cevap ya yalnız üç ya da iki beş. Bakalım. A'nın genleşme katsayısı B'ninkinden büyüktür. Sevgili kardeşim, burada A'nın öz kütlesi B'den daha büyük değil mi?
Evet.
Ama eşitlenmiş. Demek ki arkadaşlar A'nın öz kütlesindeki küçülme daha fazla. Yani A'nın genleşmesi daha fazla. O halde arkadaşlar A'nın genleşme katsayısı daha fazla olacak. Cevabımız Denizli diyoruz.
Açayım mı?
Buyurun. Ondan sonra ne var? Soru mu var?
Evet. Hayır, almasın.
Bir geç.
Hayır.
Evet, o zaman kapat.